Oo, komşular, yok mu eşek isteyen? Satılık eşeğim var. Adı Kara Kaçan ama kaçmıyor. Tembel tembel yürüyor sadece. Ne bakıyorsun Kara Kaçan? Yalan mı? Evden buraya saatlerdir gelemedik. Yürüsem daha çabuk varırdım. Evet komşular, çok da ucuza satarım. Selamun aleyküm dostlar.
Ve aleykümselam hocam.
Neşemi kaybettim, gören var mı?
He? Neşeni mi?
Nasıl yani hocam?
Şaka yahu. Mutsuzum demek istiyorum. Şu kara kaçan benim tüm neşemi aldı götürdü. <laughs>
Aman hocam, mutlusun işte, ne güzel.
Hem yine şükret haline. En azından kara kaçan sağ salim yerinde duruyor.
Hı?
Dünden beri kasabada hayvanlar kayboluyor hocam.
Nereye kayboluyor?
Hiç bilmiyoruz hocam. Benim keçim, değirmencinin de horozu kayboldu.
Belki başkaları da vardır. Bilmiyoruz.
Dünden beri ineğimin başında bekliyordum hocam. Ahırda yalnız bıraktım. Aklım orada.
Yerin içine girdi değiller ya bu hayvanlar. Bulunur elbet.
Neyse hocam, bana müsaade. Gidip ineğimi kontrol edeyim.
Ben de keçimi arayayım.
Ben de horozumu.
Allah Allah. Kim neden kaçırsın ki bu hayvancağızları?
İneğim! Komşular yetişin! İneğim gitti!
Bir keçi, bir horoz ve bir de kaçırılması muhtemel bir inek. Belli ki bu hayvanları kaçıran kişi yemek için kaçırmış. Öyle değil mi kara kaçan? Öyleyse seni kaçırmaz. Değil mi kara kaçan? Ama ya kaçıran insan değilse? Ya bir hayvansa? Ya çok vahşi bir hayvansa? Ya seni de kaçırıp yerse? Dur kara kaçan dur! Şaka yaptım. Vahşi hayvan olsa zarar verirdi. Hırsız işi bu. Dur! Ah, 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 ah. Ah kara kaçanım ah! Sana bir şey olursa ben sensiz ne yaparım? Sadece kara kaçan için değil, tüm hayvanlar için de üzülüyorum. Kimse kimsenin sahip olduğu şeyi rızasız almamalı. Hele ki hayvanlar gibi korumasız zavallı canlıları. Bu işi çözmem lazım. Hem de Şeker Hoca yöntemiyle. Vah vah vah.
Öyle işte hocam. <laughs> Gitti dağ gibi ineğim.
Peki kim olduğunu görebildin mi demirci?
Maalesef göremedim hocam. Ben gittiğimde ineği çoktan götürmüştü. <laughs>
Ha, tamam tamam üzülme. Hepsini bulacağız Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden. Sen şimdi benim dediğimi yap.
Tamam hocam. Ama ne yapacağını anlamadım.
Anlarsın demirci, anlarsın. <laughs>
Hadi selametle hocam.
Hey!
Bizimkinin sesi geldi. Birazdan kendisi de gelir. <laughs>
Selamın aleyküm.
Ve aleyküm selam kasabamızın yiğit, korkusuz, gözü pek insanı.
Eyvallah hocam, emrindeyim.
Estağfurullah. Şimdi beni iyi dinle. Anlaştık mı?
Tamam, o iş bende hocam.
Göreyim seni kabadayı. Heh, bizimki gitti. Birazdan sesi de gider. <laughs>
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk hatun. Demirci kova getirdi mi?
Evet hocam.
Değirmenci un getirdi mi?
Evet hocam.
Ya Muhsin ip getirdi mi?
Evet hocam. O da getirdi. Ama anlamadım. Niçin bunlar?
Sabret hatun, sabret. Sabah ola hayrola.
Hayır olsun bakalım hocam.
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk Ömer. Şimdi hemen Belkıs ve İlhami'yi de alıp çarşı çarşı, sokak sokak, ev ev geziyorsun. Ve yüksek sesle babam ahırın penceresini hiç de kapatmaz. Korkuyorum ahıra hırsız girecek. İçeride çok da değerli eşyalar var diyeceksin. Anladın mı?
Anladım hocam ama neden?
Hayda, bugün herkes de meraklı. Dediğimi yapın siz.
Tamam hocam, vardır senin bir bildiğin.
Hı? Kara kaçan? Kara kaçan dedim. Eyvah! Gitti kara kaçanım. Oh, korkuttun beni kara kaçanım. Yol arkadaşım, canım eşeğim, biricik dostum. Korkma, ben buradayım. Sabaha kadar da bekleyeceğim. Evet, tüm hazırlıklar tamam. Sen artık uyu kara kaçanım. Ben sabaha kadar uyumadan bekleyeceğim. Hırsız var.
Yakaladım hocam.
Aferin kabadayı. Gördün mü bak? Bir kova, bir ip ve biraz un ne problemleri çözüyor. <laughs>
Allah razı olsun hocam. Sağ salim kavuştum ineğime.
Ben de keçime.
Ben de horozuma.
Allah sizlerden de razı olsun dostlarım. Hepiniz malzeme getirerek yardım ettiniz. Özellikle kabadayı çok cesurca davrandı.
Allah razı olsun kabadayı.
Allah razı olsun kabadayı.
Eyvallah.
Hırsızlık Allah'ın sevmediği davranışlardan biridir. Kazançlarımızı emeğimizle helal kazanmalıyız. Değil mi kabadayı?
Evet hocam, bugün ben de size faydam dokunduğu için çok mutlu oldum.
Sağ ol kabadayı. Haramiye artık mahkeme gereken cezayı verir. Sizler de evinize huzurla dönebilirsiniz. Ama yine de dikkat edin.
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Harami kasabaya dadandı ama tuzağa aldandı. Kabadayı iş başında, hırsızlık yapan yandı.